Kardeşin dipte yardım çığlıkları atarken kömür birden üstüne yığıldı ve çırpınan kardeşin altında kaldı, değil mi?
Ama onu kurtarmaya çalıştım.
Sonra baban gerçek oğlunun cansız bedenine çömelip dedi ki bu şey öldürdü onu. Bu şeytanın tohumu benim oğlumu öldürdü. Sen tam bir pisliksin, değil mi?
Hayır! Hayır! Hayır, hayır.
Kadınlar tuvaletinde ne yapıyorsun Bruce?
Hayır. Defol git Drummond.
Seni ilgilendirmez demen yeterliydi.
Seni ilgilendirmez beyinsiz.
Kadınlar tuvaletinde ne yapıyordun Bruce?
Tamam üzgünüm ama şu an çok, çok kötü hissediyorum, tamam mı?
Tamam ama daha sonra konuşmak istersen ben buradayım.
Bana bak, insan kaynakları ağzıyla saçma sapan, ıvır zıvır, sinir bozan laflar etmeye kalkma bana.
Sadece senin için endişe ediyorum.
Ne dedin sen?
Senin için endişe ediyorum dedim Bruce.
Anladım, demek benim için endişeleniyorsun.
Ne oluyor? Sakın havaya girme çünkü sen küçük, ahmak bir adamsın.
Benden hoşlanıyorsun.
Birlikte çalışıyor olmamız dışında seninle hiçbir alakam yok Bruce.
Hadi içgüdülerini serbest bırak hayatım.
Ah tanrım, sen bir zavallısın, zavallı bir alkoliksin, leş gibisin.
Defol git.
Biliyor musun Bruce? Sen dağılmış egosunu tatmin için aptal zayıf kadınları avlayan acınası tiplerdensin. Tıpkı geçen seneki Noel partisinde Karen'a yaptığın gibi. O kadın mahvolmuş Bruce. Söyler misin ona ne yaptın?
O da zil zurna sarhoş olmasın o zaman, bana ne? İçki içmek istedi içti. Takılmak istedi tüm gece takıldık. Sakın bana tecavüzcüymüşüm gibi davranma. Tanrı aşkına onunla neden bu kadar ilgileniyorsun hem? <laughs> Lezbiyen misin yoksa?
Lezbiyen falan değilim Bruce. Ayrıca senden çok daha genç, çok çok daha zeki ve senden çok daha büyüğüne sahip bir erkek arkadaşım var.
<laughs>
Bunu biliyor musun? Bay fotokopi büyütücüsü.
Ne dedin sen?
Hadi durma, vur, vur bana Bruce. Vuracak mısın Bruce? Hadi.
Hayır. Çok özür dilerim hayatım.
Midemi bulandırıyorsun. Beni resmen iğrendiriyorsun. Daha nasıl anlatabilirim?
Seni asla incitmezdim. Öyle yapmak istemedim.
İş arkadaşın olarak ve bir insan olarak halletmen gereken şeyler olduğunu söylüyorum sadece Bruce. Tamam mı? Belki sorunlarını hallettikten sonra olmak istediğin gibi biri olabilirsin. Tanrı bilir o nasıl biridir.
Ben eskiden bu işte çok iyiydim Amanda. Eskiden iyi biriydim.
Evet, duydum.
Karın var mı Bruce?
Var.
Çocuğun var mı?
Stacy. Galiba beni terk ettiler. Galiba ailem beni terk etti. Nasıl oldu bilmiyorum. Niye olduğunu hatırlayamıyorum.
Pekala.
Görüyorsun, çok büyük sorunlarım var. İçinden çıkamadığım çok ciddi sorunlarım var.
Peki hiç yardım aldın mı Bruce? Doktora falan gittin mi?
Evet.
Öyle mi?
Hayır. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Hayır. Kontrol bende. Kontrolüm bana ait. Kontrolüm bana ait. Bu soruşturmanın kontrolü de bende. Bunu sakın unutayım deme.
Bruce, beni dinlemen gerek. Duyabiliyor musun? Bak, senin için çok endişe ediyorum. Bence şu an çalışacak durumda değilsin.
Çık dışarı. Birilerinin altına yat. Ama sakın amatör psikolog triplerine girme lanet olası cadı!